Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme 13'ün çözümlerini yapacağız. Bu denememiz VİP Yayınları'nın bir denemesi. Deneme orta ölçekli sorulardan oluşuyor. Ne çok kolay ne çok zor. Yani ideal bir deneme diyebiliriz arkadaşlar. Evet, gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Birinci sorumuz anlam bilgisi, boşluk doldurma. Biraz pratik gidelim arkadaşlar. Boşluğun öncesi ve sonrası bizim için çok önemli. Oradan yapacağınız yorum ışıklarda işinizi kolaylaştıracak. Dil ailesi ifadesi dillerin köken akrabalığını belirtmeye yarar. Tamam. Aynı soydan gelen ve dilleri akraba olan milletler olduğu gibi akraba olmayan milletler de vardır. Evet, parça bunu ifade ediyor. O zaman aynı dili konuşmak akrabalığı gerektirmiyor. Farklı bir durumda olabilir. Hangisi olur? Şıklara baktığımızda arkadaşlar C şıkkında bu durum akraba dilleri konuşan milletlerin aynı soydan geldiği anlamını taşımaz. Şuradan zaten çıkıyordu arkadaşlar o ifade. C şıkkı doğru cevap olacak. İkinci sorumuz bir anlatım biçimi hangisi yoktur? Şimdi şıklara betimleme, kişisellik, açıklama, devrik cümle, alıntı bunlar var. Arkadaşlar betimleme şekiller, özellikler, tasvirler, yoğun bulut denizi, kıvrıla kıvrıla yükselen toprak yol, bu betimleme. Kişisellik de var. Yoğunluk vesaire, hafiften yağmur, sonra keyifle, bunlar kişisellik. Şuraya baktığınızda genel anlamda sayılar, rakamlar arkadaşlar, açıklama var. Artı alıntı cümle diyor. Yani özellikle belirtilmek istenen bir tırnak kısmımız var. O bir başkasının sözü olarak alıntılanmamış arkadaşlar. Biz bunu alıntı sayamayız. Baktığımızda bütün cümleleri incelemeniz lazım. Devrik var mı yok mu diye. Bir tane olması yeterli devrik cümlenin. Yüklem burası. Devrik cümlede var. Alıntı yok. Doğru cevabımız Edirne. Üçüncü soru. Ne diyor? Hangisine ulaşılamaz? Hangilerine ulaşılamaz? Bu parçada yakınılan eleştirmenler ve eleştiri kurumuyla ilgili. Şimdi şıklara bakalım önce. Edebiyatımızdaki boşluğu doldurmuştur.
Kurumsal bir tutumu enine boyuna tartışıp bir yere getirme tutumu yoktur. Evet, burası da önemli. Okur nezdinde hiçbir karşılığı yoktur. Hiçbir kelimesi de arkadaşlar çok dikkat edilmesi gereken bir ifade. Genelde sorularda bunlar cevabın içerisinde yer alıyor. Şimdi parçayı okuduğumuzda eleştiriyle ilgili neler var? Günümüzde yazın dünyasındaki en büyük yozlaşma eleştiri kurumunda yozlaşma var. Yozlaşma. Edebiyat odaklı, sadece estetik değerlerin ölçüt olduğu, emeğe yassı, sansürsüz, nitelikli eleştiri piyasada çoktan çekildi. Evet. Artık eleştiri yayın evi pazarlamacılığı, çete savaşları vesaire. Şimdi arkadaşlar burada okur nezdinde hiçbir karşılığı yok diyoruz ya. Pazarlama mantığı farklı şekilde bir karşılık buluyor. Dolayısıyla hiçbir karşılığı yok diyemeyiz. Bir karşılığı var arkadaşlar. 3'ü dikkate alacağız. Nerede var? B ve C şıkkında 3 var. O zaman 1'e odaklanalım. Edebiyatımızı bir boşluğu doldurmuştur. Buna ulaşabilir miyiz arkadaşlar? Hayır, buna da ulaşılamaz. Parçaya baktığımızda bir doldurulan boşluk yok arkadaşlar. Sadece tartışmalı bir havası var. Kurumlarla alakalı buna ulaşabiliyoruz. 1 ve 3'e ulaşılamaz. Cevabımız Bursa olması lazım. Dördüncü soru, edebiyat akımı sorusu. Bu akıma göre şiir gerçeği değil, onu insana bıraktığı izleri ve etkiyi dile getirmelidir. Yani bıraktığı iz, etki deyince bir an empresyonizm akla geliyor. Zaten arkadaşlar empresyonizmle yakın olan bir akım var. O da nedir? Sembolizmdir. İzlenimcilikle sembol dönüştürme biraz birbiriyle yakın. İnsan evreni eşyayı olduğu gibi değil, duyduğu ve hayal ettiği gibi anlatıyor. Şiir engin anlam ve çağrışımlar içeriyor. Tamam. Muamma bilinmezlikler denizi. Sonra yeni anlamlar çağrıştıracak şekilde. Bu akıma bağlı sanatçı sanat eserini gerçeği olduğu gibi aktarmaz. Duygu ve düşünceler tasvir yerine imajlar kullanır. Şöyle baktığımızda bu tür bir şiir anlayışımız arkadaşlar sembolizmde var. Sembolist şiir doğru cevap olacak. Beşinci sorumuz, ayraç içinde verilen yazarla uyuşmamaktadır diyor. A şıkkında Türkçenin bir bilim dili olarak ortaya çıkmasında çok önemli katkıları olan sanatçı İskendernamesini kaleme almış diyor. Şeyhi'nin İskendernamesi yok. Ahmedi'nin İskendernamesi var. Direkt cevabımız çıktı. A doğru cevap.
Bu parçada tanıtılan sanatçı hangisidir? Evet, şöyle tarama usulü bakıyoruz. Miras var, Çehov tarzı var. O zaman Miras kimin eseri arkadaşlar? Memduh Şevket Esendal'ın. Edebiyatımızda iki önemli Çehov tarzı yazarımız var. Önemli Memduh Şevket ve Sait Faik. Bunlar öne çıkan iki yazar, öykücü. Miras'ta Memduh Şevket'in, doğru cevap Denizli. Yine arkadaşlar sınavla ilgili yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi, netlerinizi bekliyoruz. Bir önceki videomuzda yarışma yapmıştık. Canlı yayın. Onunla ilgili yorumlarınızı, beklentilerinizi söyleyebilirsiniz. Genel durumla ilgili ilk olmanın kusurlarını da dikkate alarak arkadaşlar. Evet, hangisinde redif vardır? Arkadaşlar, anlamı gözeterek okumakta yarar var. Senin de yolun biter, diner gözünde yaşlar. Heceleyeceksiniz son kısmı. Benim uğursuz yolum bittiği yerden başlamak başlar. Yani lerlara lütfen redif demeyin. Çünkü üstte lerlar eki, altta başla geniş zaman eki rra var. Burada kafiye redif yok arkadaşlar. Gitti. Duymak, duyarım. Burada şahıs eki var. Burada ise iyelik eki var. Bunlar farklı ekler. Redif olmaz. Orası da gitti. Git, gid, e, zarf fiil eki. Geçit ismin e hali. Bu da gitti. Geçti deve kervan, ı, iyelik eki, beldenin viran han, ı, i, bunlar iyelik arkadaşlar. I eki, iyelik eki, i eki. Anlar tam kafiye, dolayısıyla burada redif vardır. Cevabımız D şıkkı. 8. sorumuz. Bu parçayla ilgili olarak hangisi söylenemez? Şıklara bakalım önce. Bizi nelerin beklediğini bir görelim. Geriye dönüş, mekana ait unsur, kahramanlar ruhsal derinlikleri, günlük yaşam, olaylar hakim bakış açısı. Evet, biraz zor okunuyor orası. Olaylar hakim bakış açısı. Şimdi bakalım metnimize, biraz uğraştıracak bizi. Satış memuru kız esans şişesini doldururken Neriman bir şey hatırladı. Hatırladı arkadaşlar, geriye dönüş. Gitti A şıkkı. Küçükken babası onu Ramazan'da Beyazıt sergisine götürdü. Orada çadır vesaire mekana ait unsurlar var. Bu da gitti. Kahramanın ruhsal derinlikleri diyor. Ciddi bir psikolojik derinlik anlatılması lazım. Arkadaşlar öyle bir derinlik yok. Günlük yaşamdan kesitler, Anlatılıyor işte çadır vesaire gibi geçmişe ait günlük yaşam. Hakim bakış açısı içten gelenleri, hatırlanan şeyleri söylüyorsa, söyleyebiliyorsa bu hakim bakış açısıdır. Metnimizde bütün okuduğumuzda ruhsal derinlikler tasvir edilmemiş. Evet. Dokuzuncu sorumuz, boş bırakılan yerlere hangisi getirilebilir? Bakıyoruz. Şıklarda ne var? Mecazi mürsel, istiare kinaye, istiare. Evet, o zaman okuyalım. Günlük hayatta çoğu zaman farkında olmadan söz sanatlarını kullanırız. Örneğin bu çiçekleri size yan masa gönderdi. Yan masa, evet. Burada ne var arkadaşlar? Yan masa canlı bir varlık değil. Oradaki insanları kastediyor. Ne olması lazım o zaman? Yan masadaki insanları kastediyorsa mecazi mürsel hangi şıkta var? A'da var, D şıkkında var. Ne diyor? Cümlesinde mecazi mürsel sanatı olacak. Buraya o geldi. Kuzum. Bu elbise sana ne kadar kuzum? Sevdiğini kuzuya benzetmiş ama tek taraflı. İrsal mesel atasözüydü. Atasözü yok. O zaman sevdiğini kuzuya benzettiyse istiare olur. Nefes alacak vakit olmamak, kinayeli mecazi söyleyiş. 9 Adana doğru cevap. 10. sorumuz, boş bırakılan yere hangileri getirilemez? Evet. Şimdi ne diyor? Katip Çelebi sadece İslam dünyasında üretilmiş eserler okumakla kalmamış, Hristiyan dünyasında üretilmiş bilimsel kitapları da takip etmiş. Eserlerini yazarken bu batılı kaynaklardan yararlanmıştır. Yoğun emek isteyen bu çalışmaların meyvelerinden biri de, evet, hangisi ya da hangileri Katip Çelebi'nin eserlerinden biri değildir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi Miratül Memalik Katip Çelebi'nin değil, ülkelerin, memleketlerin aynası. Mecalisin Nefais, Tezkire Ali Nevai'nin o da değil. O zaman ne oluyor arkadaşlar? 3 ile 5 doğru cevap oluyor D şıkkı. Evet. 11. sorumuz. Dizelerle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Durak, yarım, son dörtlük, alışılmamış bağdaştırma, divan edebiyatı mazmunları. Bakalım şiirimize.
Karacaoğlan dediğine göre arkadaşlar son dörtlük. Gütmek, etmek, gitmek, T'ler yarım kafiye, redif var. Bu da gitti. Duraklarla belli bir düzene uyulmuş mu? Karacaoğlan der ki koyun gütmeye, bozulmuş bağlara seyran etmeye. Hemen bakalım. 2, 4, 6. Üste var mı? 2, 4, 6. Arkadaşlar 6 artı 5, 11'li durakla söylenmiştir. O zaman divan edebiyatı mazmunları zaten olamaz. Yani genel anlamda alışılmamış bağdaştırma, sıra dışı benzetmeleri kastediyor. O zaman cevabımız 11 Edirne. 12. sorumuz boşluk doldurma. Tanzimat edebiyatında hep ilklerin adamı olarak görülmüştür. Evet, yani ilklerin adamı deyince direkt çıktı. Paris'e gönderiliyor maliye tahsili için. Mustafa Reşit Paşa onu koruyor. 1860 yılında A.G. Efendi ile birlikte özel gazeteyi çıkarıyor. Kimdir arkadaşlar? Şinasi 12 doğru cevap. 13. sorumuz. Biçim ve içerik özelliklerine göre hangisinden alınmış olabilir? Arkadaşlar uzun, kısa, uzun, kısa karşımıza çıkabilir önemli bir bilgi. Evet, Bursa doğru cevap. 14. sorumuz Tanzimat Edebiyatı dönemi ile ilgili olarak söylenemez demiş. Tamam. Toplum için sanat anlayışı benimsenmiş. Evet. Makale, eleştiri, söyleşi gibi gazete türleri yaygınlaşmış. Yani edebiyatımıza girmiş. Fransız edebiyatı örnek alınmış. Tiyatro örnekleri sahne dili ve teknik açısından başarılıdır ve tiyatro halkı eğitmek için bir okul olarak kullanılmıştır. Sahne dili ve tekniği olarak başarılı, yani çok başarılı olması da halkı eğitmek için sahnelenen tiyatrolar var. Diğer şıkka bakalım. Şiirlerde biçim bakımından divan edebiyatında uzaklaşılmış diyor. Uzaklaşılmamış arkadaşlar. Sonra Terzeri Mabunlar, Servet-i Fünun'da özellikle var. 14 Edirne doğru cevap. 15. sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Boş bırakılan yere hangisi getirilemez diye sormuş. Evet, getirilemez arkadaşlar. Şimdi 5 hececiler var. Ziya Gökalp'in etkisiyle milli romantik duyuş. Fehoy diye biz onu kodluyorduk. Fehoy. Bunu herkes biliyor zaten arkadaşlar. Arif Nihat Asya Fehoy içerisinde değil arkadaşlar. 15 Ceyhan.
16. sorumuz hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye sormuş. 16. Fecraati Edebiyatı 1911 yılında Servet-i Fünun dergisinde yayımlanan bir bildiriyle kurulmuş diyor. Evet. 1911 yılında kurulan bir topluluk değil. 1911 yılında Genç Kalemler dergisi Selanik'te çıkarılmaya başlanıyordu. O zaman direkt zaten 16 Bursa doğru cevap. Geçiyoruz. 17. sorumuz. Bu dizelerde aşık tarzı halk şiirinin hangi özelliği örneklendirilmiştir? İki tane şair var. Fidani, Feymani. Bunlar karşılıklı şiirler söylüyorlar. Buna arkadaşlar ne denir karşılıklı şiir söylemeye? Atışma denir. D doğru cevap. Evet. Geldik 18. soruya. Bakalım. Tema, dil ve anlatım özelliklerine göre aşağıdaki şairlerden hangisine ait olabilir? Şimdi ne diyor dizelerde? Bir kez gönül yıktın ise insan sevgisi, bu kıldığın namaz değil. Bir gönül yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir kez hayrettin ise birine bin az değil. Arkadaşlar insanı önceleyen, insan sevgisine geniş yer veren sanatçımız kimdir? Yunus Emre'dir. Tekke tasavvuf şairimiz. 18 Adana. 19. soru, koçaklama türüne ait söyleyiş öne çıkmaktadır. Hangisinde? Bakalım. Kömür gözüm, evet, koçaklamada yiğitçe mertçe bir söyleyiş olması lazım. Kömür gözü diye, güzel diye olmaz. B'ye bakalım. Köroğluyum metim merde yiğide, koç yiğit değişmez cengi düğüne, sere serpe gider düşman önüne, ölümü karşılar meydan içinde. Direkt çıktı arkadaşlar. Yiğitçe, mertçe bir söyleyiş var. 20. sorumuz. Bu parçada konuşulan sanatçının sözünü ettiği eser hangisidir? Ne diyor burada? İmdi bundan sonra Muhammedoğlu Hüseyin, Hüseyinoğlu Muhammed der, Mahmud der ki Türk dili ile Arap dilinin at başı. Arkadaşlar Arapça, Türkçe Mahmud deyince ne geliyor aklımıza? Direkt Kaşgarlı Mahmud, Divan-ı Lügati Türk 20 Ceyhan doğru cevap.
21. sorumuz. 21. sorumuz. Bu parçada sözü edilen sanatçı hangisi? Çile diyor, kaldırımlar diyor, öz şiir temsilcisi diyor. Direkt Necip Fazıl doğru cevap 21 Bursa. 22. sorumuz. Bu parçada sözü edilen yazara ait değildir demiş. Şimdi şu hikayenin adını duydunuz mu? Hiç farklı bir hikaye formatında. Başka nereden çıkartabilirsiniz? Hayatın ve şartların bütün zorluklarına rağmen yaşama sevinci. Şöyle demişti yazarımız, öykücümüz, her şey bir insanı sevmekle başlar. Önemli. Burası da direkt onu çağrıştırıyor. Bu açıklamalar Sait Faik'in açıklamaları. O zaman şıklara baktığımızda hangisi Sait Faik'in bir hikayesi değildir? Semaver onun, Sarnıç onun, Tüneldeki Çocuk onun, Yüksek Gerilim Adalet Ağaoğlu'nun, Alemdağ'da Var Bir Yılan. Bu da Sait Faik'in. Cevabımız 22 Denizli doğru cevap. 23. soru. Evet, biraz zamanımızı alacak bir soru. Uzun bir soru. Hangisine ulaşılamaz demiş. İsmet Fatih Harbiye romanı okumuştur. Bakalım. İsmet Şinasi karakteri benim en çok etkilendiğim kişi. Şinasi Fatih Harbiye'nin karakteri gitti. Osman Yalnızız romanını okumuştur diyor. Şinasi karakterinin olduğu yapıtı okumadım. Ancak aynı yazarın Samim, arkadaşlar Samim Simerenya'da geçer. Yalnızız romanında Samim vardır. Bu da doğru. Zafer ne demiş? Tehlikeli oyunlara geçen bir kişiden söz etmektedir. Arkadaşlar Hikmet Benol tehlikeli oyunlar karakteridir. Gitti. Zafer Peyami Safa'ya ait hiçbir yapıt okumamıştır. Ben sözünü ettiğiniz kahramanları ele alan yazarın hiçbir yapıtını okumadım. Yani Peyami Safa'nın herhangi bir yapıtını okumamış. Doğru. Ne diyor Ayla? Arkadaşlar kadın yazarlarımızın yapıtlarını göz ardı etmeyin. Söz gelimi Aysel karakteri, evet Aysel karakteri İnci Aral'da değil, Ölmeye Yatmakta Adalet Ağaoğlu'nda var. E şıkkı doğru cevap. Geldik 24. sorumuz arkadaşlar. Yine dediğim gibi netlerinizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Artı yeni talepleriniz, istekleriniz varsa onları dikkate almaya hazırım. Sınava kalmış şurada 1,5 ay, belki 1,5 aydan da fazla. İşte daha az bir zaman. Bu zamanı en iyi şekilde sizlerle beraber değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar.
Elimizden geldiği kadar tabii. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilemez? 24. Şimdi diyalektik devinim bu şiir anlayışının özünü oluşturur. Sömürü, başkaldırı, esaret, hürriyet, gelenek, yenilik, patron, işçi. Bunlar toplumcu gerçekçi şiir anlayışının özellikleri arkadaşlar. Rıfat Ilgaz bu özellikle Ercüment Behzat, İlhami Bekir, Nazım Hikmet en önde gelen. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu milliyetçi bir düşünceyle şiirler yazmıştır. 24 A şıkkı doğru cevabımız. Evet değerli arkadaşlar, bir denemeyi daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.